Arkadaşlar, hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. <clears throat> Hayırlı gecelerimiz olsun. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım benim, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün kurabiye iki çeşit yaptım. Daha birini yapacağım. Bunu erik marmeletinden yaptım. Evet. Bir bardak marmelat, bir bardak sıvı yağ. Tabi tereyağsız bu. İki kabartma tozu, iki vanilya. Evet. Ondan sonra sıvı yağ, yani bir şey işitmedik biz. Aman tereyağı yok içinde yani anlayacağınız. Ondan sonra bekletiyorsunuz biraz, az bir şey. Sonra pudra şekerine şöyle bandıra bandıra, yani batıra batıra pişiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Hı. Bakın. Kıyır kıyır çok güzel pişti. Hı hı. Çok güzel. E, tabii ki erik şimdi olmayınca marmelat. Arkadaşlar ikinci tepsimiz de bu. Bunu da yapacağım. Bunu da portakal, iki portakal rendeledim. Bir portakalın kabuğunu koydum. Bir su bardağı şeker, yok. Bir su bardağı portakal suyu. Evet. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Evet, bir kabartma tozu, az da bir çay kaşığı kabartma koy, şey, karbonat koydum. Evet. Bunu da böyle yaptık arkadaşlar. İkisinde de tereyağı yok. Çok da güzel, yumuşacık. Bakın arkadaşlar. Şimdi de bunu fırına atacağım. İkinci tepsimizi. Bunlar çok güzel oldu arkadaşlar. Bugün de menümüzde ilk aşama onu gösteremedim, unuttum. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün menümüzde mantı var. Güzel ama şöyle çeşit çeşit yapmışlar. Ama kavrulmuş mantı değil, sevmiyorum onu babaanne, onu sevmiyorum efendim babaanne. Bu kendi el yapımı satıyorlarmış, çocuk aldı. Kilosu kırk liraymış. Sağlık olsun. Şimdi de sarımsağımızı, yoğurdumuzu döker yeriz. Evet arkadaşlar, önce şu kurabiyemizi aradan bir çıkaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım. Ha, bunu, şunu pudra şekerim bitince şimdi şeker koydum buna. Buna da şekere şöyle şeker serpeceğim üstüne. Evet arkadaşlar. Yani anlayacağınız şöyle yapalım.